Ne diyelim öykü cümleleriyle yazılan romanlar okuduğumuzda mesela hakikaten o cümle o romanı bir türlü taşıyamıyor.
Taşıyamıyor.
Sürekli olarak dizlerinin bağı çözülüyor ve düşüyor yere.
Evet. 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 Roman başka bir cümle istiyor sizden. Yani daha derinleş diyor,
Hı hı.
daha farklı şeyler söylüyor.
Yüklü.
Yüklen diyor, dol, dol diyor yani hani.
Evet.
Şeyde, öyküde çok kestirme gidersiniz. Kestirmeden söylersiniz, gidersiniz yani. Çoğu şeyi yutarak gidersiniz hatta. Ama roman öyle değil ya. Roman biraz daha şey istiyor. Kıvam istiyor.
Dille kurduğun ilişki içerisindeki ayırt edici özelliklerden biri de artık gündelik hayatta kullanımdan düşmüş olan mesela firik, döve, çıngı, beli bakını ağrımıştır, loğlamak, helke, şıvgın gibi bir takım şeyler, kelimeler. Ama bunlar böyle hani şey olsun, egzotik bir sos katmak için yani masa yerine de bilmem ne deyiverin, bizim oralarda öyle derler masaya falan gibi bir sos değil. O kelimenin başka karşılığı yok.
Evet. Tabii tabii.
Ve biz unutmuşuz o anlamı. O kelimeleri yeniden çağırıyorsun adeta.
Bunu da çok önemsiyorum. Yani şimdi bunlar sözlüklerde de bulunan olan kelimeler.
Tabii derleme sözlüklerinde vesaire.
Bunlar yo şeyde de var. Türkçe sözlükte de var bunlar. Ve hala Anadolu'da insanlar bu kelimeleri kullanarak hayatlarını sürdürüyorlar. Bu kelimeler yaşıyor yani. Sayfalar üzerinde, kağıt üzerinde yoksa bile aslında insanlar kendi aralarında bu kelimeleri kullanarak şey yapıyorlar. Hatta bizim Murat Çelik, kulakları çınlasın, köyüne okuduktan sonra Murat Çelik Düzceli, babası da benimle yaşıt.
Hı.
Babasına demiş ki, baba demiş işte böyle bir kitapta demiş şey okudum ben. İşte Lo diye bir şey varmış, işte lo'lamak filan.
Ha.
Sen demiş hani şey yapıyor musun, bilir misin filan. Babası demiş ki bahçedeki şu demiş taş var ya demiş. Biz ondan diyor bir şeyi düzeltiyoruz diyor. Bahçeyi diyor düzeltiyoruz diyor. Yuvarlak taş diyormuş yani bakırdan.
Onun adı o işte.
İşte demiş o demiş onun taşın adı lo, işte lo taşıdır. <laughs> Yapılan işte lo'lamak içindir filan. Aslında biliyor. Ama sadece şey diyor, geçiyor. Yani şimdi bizde mesela işte İsmail çok iyi bilir. Ufak şeyden başlar, sahandan işte küçük tabaktan başlar. O şeyler, tabaklar büyüklüğüne göre değişik şeyler alır, değişik isimler alır. İşte bakraç, stil olur, işte helke olur, kova olur filan. Şimdi geçen birisi şey dedi. Helkeyi dedi ilk defa duydum ben dedi. Dedim kovayı biliyorsun değil mi? Biliyorsun. Onun düz olanı, o altı şey olan değil de düz olanı da şeydir, bakırdır bunlar genellikle. O da helkedir. Pınardan, çeşmeden su getirir filan.
Ha.
İşte altına ateş yakılıp içinde su kaynatılan şey işte küpeli kazandır. İki tarafından böyle tutama şeyi vardır filan.
Şey değişir. Yani her şeyde bir isim verilmiştir. Bunlar dilin zenginliği aslında.
Evet.
Ama hepsine siz kazan diye, tencere diye, tava diye geçtiğinizde dili de yavanlaştırıyorsunuz bir anlamda.
Tabii.
Bunlar zaten var. İnsanlar da bu kelimelerle hayatlarını sürdürüyorlar. Ben bu kelimeleri işiterek büyüdüm, kullanarak büyüdüm. Günlük hayatımda tabii ki ben de kullanmıyorum. Hani aklıma bile gelmiyor çünkü yeri gelince kullanırım bu tür şeyleri.
Tabii. Tabii.
Ama bir karakteri yaratıp onu konuşturuyorken, bir sahnede onu canlandırıyorken birden aklıma geliyor. Onu konuştururken böyle bir kelime, onun bir o söyleyiş tarzı vesaire işte. Beli bıkını ağrımak diyelim falan. Yine mesela ben bu şeyi yazarken, köhne yazarken kendim de farkında olmadan birden böyle benim de dikkatimi çekti. Köpekle ilgili, itle ilgili ne çok şey varmış, deyim varmış. İşte düşündüğünüz zaman aklınıza gelmiyor ama şimdi karakterler konuşuyorken, ediyorken it ayağı yemiş gibi gezmek, it doydu da Haydar mı kaldı, işte <laughs> bir sürü bir sürü şey böyle. Kendim de böyle dehşete düştüm. Ya ne çok dedim benzetme yapılmış şeyle ilgili, köpekle ilgili falan. Ben de bazen şaşkınlıkla böyle onların karakterler konuşurken şey yapıyorum. Vay anasını diyorum, böyle bir kelime de vardı hakikaten, böyle bir söyleyiş de vardı falan diye. Ki bazısını böyle birilerinden, çevremdeki akraba, hısım onlardan duyup notunu alıyorum. Bunu bir yerde kullanırım falan diye bir yere yazıyorum ama tabii şey de var.
Bir yandan da malzeme topluyorsun.
Tabii onlar da topluyorum. Birisinden bir şey duyunca onu hemen bunu bir yerde kullanırım diye yazıyorum tabii. Ama tabii şey de var, zihnin gerisinde şey var. Bilinçaltında birçok söyleyiş biçimi, kelimeler vesaireler var.
Tabii.
Ya İstanbullu bir karakter anlatsam herhalde Yozgat ağzıyla konuşturmam onu. Orta Anadolu ağzıyla konuşturmam yani. Onların nasıl konuştuğunu düşünürken bunlar şey oluyor, ortaya çıkıyor. Özellikle de böyle sonradan hatırladığım ya da birisinden işittiğim, bildiğim ama çok kullanılmayan kelimeler falan da şey yapıp not alıp bunları ben bir yerde birisine söyletirim, konuştururum falan diye de özellikle metinlerime ekliyorum bunları. Sadece sözlüklerde yaşamasın, en azından benim kitaplarımda yaşasın, kaybolmasın bu kelimeler, yok unutulmasın.
Evet, yani en azından buradan hakikaten merakını cezbedip dönüp bir sözlüğe bakınca öğrenilebilecek. Hatta yani şey bile değil, cümlelerin içinde öyle bir kullanılıyor ki zaten kelimeyi bilmeseniz de herhalde şu demek diye anlamını çıkarabiliyorsun. Akışı bozan bir durum yok orada.
Çıkıyor tabii. Tabii tabii ona dikkat ediyorum. Yani altta dipnot şeklinde vermek çok böyle bana şık gelmiyor o şey.
Hı hı.
Anlatımdan şey çıkarabilsin onu, okuyucu çıkarabilsin diye cümleyi ona göre. Mesela geçkere diye bir kelime var.
Geçkele diye bir şey şimdi yani belki son 30 yıldır hayatımızda olmayan bir şey. Dört kollu şey. Aslında sedye, ondan kum, harç vesaire şey olurdu.
Hı, hı.
Taşınırdı inşaatlarda. El arabasından önce.
Ha.
El arabasının daha ilkel şey.
Böyle tabla gibi.
Tabla gibi ilk bir kişi öne geçer, bir kişi arka, sedye gibi. Ondan daha kısa, daha geniş. İçine kum, taş, kiremit, tuğla neyse şey yapar, inşaatta onunla taşınır. Şimdi öyle bir şey olmadığı için bu kelime belki şey yani kelime kendisi de kullanıldığı için kelime ölüp gidiyor.
Tabii de kendisi de kullanımdan kalkınca.
Ama şimdi onu cümle içerisinde kullanırken işte sedye gibi, sedye taşır gibi işte filan diye orada bir şey cümle o şekilde kurup, gerçi sözlükte de var şeyi, anlamı. Ama cümle içerisinde de çıkarılabilecek şekilde şeyi kuruyorum. Cümleyi kuruyorum ki okuyucu da çok fazla zorlanmadan şey yapsın diye. Bir başka ilginç bir şey söyleyeyim. İşte Ankara'dan İstanbul'a hızlı trenle geldik. Gelirken Yaşar Kemal'in şeyi dinliyordum Storytel'den. Bu yeni oraya aktarıldı şeyleri. Üç Anadolu Efsanesi'nden işte Karacaoğlan efsanesinin hikayesini dinliyordum. Oradan da aklıma geldi ki ben Yaşar Kemal'i çok severim. Çok da sık sık dönüp dönüp okurum. Onun kullandığı kelimelerle benim kullandığım kelimeler, benzetmek anlamında söylemiyorum. Onun kullandığı kelimeleri biliyorum ben.
Hı hı.
Yani bizim orada da kullanılıyor o kelimeler. İşte mesela küşümlenme kelimesi var. Orada işte konuşuyorlar, işte hiç küşümlenme, merak etme, endişe etme falan diye.
Tabii.
Şimdi benimle ilgili işte konuşanlar, yazanlar falan, işte bu kelimeleri yeni duyduk. Çok bize de ilginç geldi. Yeni kelimelerle tanıştık falan diye yazıyorlar.
Bu Yaşar Kemal okumadıklarını gösteriyor önce.
Yani bu beni üzdü yani. Yaşar Kemal'de var bu kelimeler.
Tabii.
Hepsi var. Yani benim kullandığımda bende geçip de orada geçmeyen yoktur. Ya onda geçip de benim yazmadığım illaki çok vardır ama bu kelimeler hakikaten ortak kelimeler. Ya onlar böyle dikkati çekmemiş, onda belki çok fazla olduğundan belki dikkati çekmemiştir, okunup geçilmiştir ya da onların Yaşar Kemal'in dilinin büyüsünde o belki şey olmuştur, kaybolup gitmiştir falan, bilemiyorum ne olduğunu.
Belki. Evet.
Aslında var. Yani bu kelimeler en başta Yaşar Kemal'de bile var aslında.
Evet, bunların takibini yapmamız ve dikkat etmemiz çok kolay olmuyor bu gündelik şeyin içerisinde, koşturmacanın içerisinde.
Tabii. Başka bir hayat yaşıyoruz ve başka bir dille konuşuyoruz artık.
Evet.
Ya bunlara yer vermemek de çok doğal yani. İngilizce biraz <laughs> karışık <laughs> konuşup gidiyoruz artık. O yüzden ama efendim plaza dili, hay yaşayın, evet.
Plaza dili hocam. Plaza dili.
Öyle bir dil var. Gençlerin çok farklı bir jargonu var. Şimdi onlar daha başka bir dil kullanıyorlar. Biz bunların hepsini bilmek zorundayız tabii ki. Ama sadece sözlüklerde yaşamasın bunlar.